Victoria's Secret'ın çıkmış.
Çıkıyor.
Gerçekten söyle.
Ne?
Çünkü inanmazlar. Fatma yöresel modacın.
Evet.
Çünkü yöresel desenli kıyafetler getiriyor. Değil mi?
Tabii.
Gülten
İzmir'den getiriyor.
İzmir Sosyetesi'nin kıyafetleri.
Evet.
İnanmazlar çünkü bana.
Niye?
İşte bir daha sana teyit ettiriyorum. Sana inanıyorlar. E ama bırak artık o telefonları, fenalık geldi içime.
Ha, iyi.
Sürekli elinde.
<laughs> Benim mi?
Evet bak işte.
Şimdi aldım da Gülten'in resimlerini görüyorum.
Gülten kim? Gülten sana fotoğrafları mı yollamış?
Evet.
Bende de var. Ben de sizi çektim.
Bana çek.
Fatma, yöresel modacın ve Gülten'le yan yana çektim.
Hadi bana da at.
Atacağım.
Tamam, bekliyorum.
Bir dinleneyim.
Hadi.
Öpüyorum.
Ben de öpüyorum.
Ha.
Hadi yavrum dinlen. Çok yoruldum bugün.
Tamam, sağ ol canım.
Ay çok güzel çıkmışsın.
Evet, sen değil mi?
Sen de.
Fatma da Gülten de üçünüz de. Çok şık.
Hadi bekliyorum seninkileri de.
Hep elinde telefon ama.
Şimdi kapadım işte.
Hiç telefonu bırakmıyorsun elinden.
Allah.